Bir e, görüşme diyebiliriz bu görüşme için. Görüşmenin adresi ise Dolmabahçe Çalışma Ofisi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara görüştü. Saatler on dördü gösterdiğinde iki saat on beş dakika sürdü bu görüşme. Görüşmede Türkiye ile Suriye ikili ilişkileri, bölgesel ve küresel gelişmeler ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Suriye'yi çok daha aydınlık ve huzurlu günlerin beklediğine inandığını, Türkiye'nin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Suriye'nin yanında durmaya devam edeceğini ifade etti. A B D ve A B'nin Suriye'nin Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldırma kararından sonra Türkiye'ye ilk ziyaretini gerçekleştiren Şara'ya Cumhurbaşkanımız yaptırımların kaldırılmaya başlamasının Türkiye tarafından memnuniyetle karşılandığını, Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunarak ülkenin ve ordunun tek bir merkezden idare edilmesinin önemli olduğunu aynı zamanda söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede İsrail'in Suriye topraklarındaki işgal ve saldırganlığının kabul edilmeyeceğini, Türkiye'nin buna her platformda karşı çıkmaya devam edeceğini belirtti. Yani bu da ne demek oluyor? Ee, İsrail'e karşı hem Türkiye hem de Suriye aynı kanatta e, ses veriyorlar diyebiliriz. Cumhurbaşkanı e, Türkiye ile Suriye ikili ilişkilerinin ve işbirliği e, işbirliğinin enerji, savunma, ulaştırma başta olmak üzere her alanda geliştirmeye devam edeceğini, Türkiye'nin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da komşuluk ve kardeşlik hukukunun gereğini yerine getireceğini ifade etti. Bu da oldukça önemliydi. Görüşmede Suriye Cumhurbaşkanı Şara yaptırımların kaldırılmasındaki kritik destek ve emekleri için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerini sundu. Görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Milli İstihbarat Teşkilat Başkanı İbrahim Kalın, Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Cumhurbaşkanı Dış Politika ve Güvenlik Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç ve Cumhurbaşkanı Cumhur Başdanışmanı Sefer Turan da eşlik etti. Her iki kanat içinde oldukça önemli bir görüşmeydi aynı zamanda. Türkiye ve Suriye arasındaki o ikili görüşmeler açısından daha oldukça önemliydi ki hatırlayacak olursak geçtiğimiz haftalarda MİT Başkanı Suriye'ye gitmişti ve hemen akabinde Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı heyetler de e, Suriye'ye gitmişti. Tü, tüm bu görüşmelerin ardından iki lider yeniden bir araya geldi. İstanbul'da Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde ki